Beni görüntülediğiniz için teşekkür ederim.
Eski yirmi altı sene eski. Anladın mı tam?
Perşembe temsilciliğinin bu Ramazan ayında, Ramazan ayını daha güzel kılmak adına bir araya gelmek üzere tertip etmiş olduğu bu yemekte, bu iftar yemeğinde bulunduğunuz için teşekkür ediyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyor. Ayaklarınıza sağlık diyoruz. Sayın Başkanım Tamer Tomakinoğlu Beyefendinin de sizlere bir selamlama konuşması olacak. Sözü kendisine bırakıyorum.
Bir iftar yemeğini düzenleyen Eğitim Bir Sen Perşembe Teşkilatımıza öncelikle teşekkür ediyorum. Sizlere de bu davete katıldığınız için teşekkür ediyor. Afiyet olsun diyorum. Kısaca şey konusunda bilgi vereyim. Sendikamızın e, en son sayısal durumu hakkında bilgi vereyim size. Türk şey Ordu genelinde iki bin seksen sekiz üyemiz var. Bunun on iki ta-, on iki tanesi üniversitede, gerisi ilköğretim, ortaöğretim ve memurlar, milli eğitimdeki personel. Diğer sendikalara bakarsak bin beş yüz, şey bin iki yüz elli beş Türk Eğitim Sen, dokuz yüz iki Eğitim Sen. Yani kısacası iki sendikanın toplamı ancak bizim kadar ediyor. Bu da sizlerin özverili çalışmanızdan, okullarınızdaki arkadaşlarınızı davet etmenizden Ve diğer illerdeki arkadaşlarımızın ve il yönetimimizin çalışmalarından kaynaklanmaktadır. Bu arada burada sizlerin huzurunda onlara da ben bir defa daha teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz sayımız ne kadar fazla olursa o kadar güçlü oluruz. Güçlü olduğumuz sürece de isteklerimizi daha iyi halletme imkanımız olur. Bunun için de tekrar sizden isteğim aynı azimle çalışmanız, değerli öğretmen, milli eğitim personeli arkadaşlarımızı sendikamıza davet etmenizi istiyorum. Tekrar afiyet olsun diyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bilgileri.
Evet, kıymetli misafirlerimiz, e, Sayın Milli Eğitim Müdürümüz meşhur biliyorum, herkes tanıyor ama.
Yalnız şimdi şöyle bir şey var. Ee, Olcay Bey'i tanımayanlar var. Olcay Çanak daha iyi olacaktı ama ona bir kez daha tekrar hoş geldin diyorum. Arkadaşlar da tanısınlar. Tanımayan yoktur Perşembe'de de bizim il yönetimimizdeki arkadaşlardan tanımayan. Ayrıca Çarşamba'da yönetimdeydim değil mi? Çarşamba Eğitim Bir Sen yönetimindeyim. Biz daha önceden Oktay Bey'le tanışmadan öncesinden de tanışıyorduk kendisiyle. Yani Perşembe'ye büyük katkı sağlayacağına inanıyorum.
Abi ben de gelecekmiş.
Çay gelecek.
Teşekkür ederim.
Geldi.